Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan Balaban. Yine bir köy hayatıyla yine karşınızdayız. Şöyle güzel bir doğa görüntüsüyle açalım dedik. Bugün küçük küçük görüntüler alacağım, kısa kısa. Yani hepsi de birer dakika falan olacak. Yani totalinde 20 dakikayı tamamlamaya çalışacağım. Bugünkü işimizi anlatayım ben size. Köyden bir arkadaşım var. Hem akrabam hem arkadaşım İlyas. İlyas kardeşimiz. Onun araç muayenesi var. Bolu Gerede'ye gideceğiz. Muayene istasyonuna. TÜV Türk'e gideceğiz. Şu anda yolda Bolu'dan geliyor. Bolu'dakine randevu alamamış. Gerede'dekini almış. Oraya gideceğiz şimdi. Size giderken de Gerede'den Gerede'ye çıkarken de işte yol boyundan güzel bir görüntüler almaya çalışacağım. Muayene istasyonunda da çekim yasağı yoksa oradan da güzel bir görüntü alacağım sizlere. İşte araç nasıl muayene edilir, nasıl yapıyorlar. Uzaktan böyle çekmeye çalışacağım. Şöyle güzel bir köy görüntüsüyle sizlere başlamak istedim. Yani görüntüyü göstermek istedim. Çok güzel bir görüntüler karşınıza geldi. Bugün sisli puslu bir havamız var. Bir taraftan güneşli bir havamız var. Böyle bir başlayalım dedik arkadaşlar. Evet, bu arada yavru göbezlerimiz 4 aylık oldular. Hava biraz soğuk, dışarıdalar. Biri de hemen şurada. Şöyle göstereyim. Bunlar da buradalar. Bunlar büyüyorlar. Bayağı büyüdüler. 4 aylık oldular. İnşallah daha da güzel olacaklar. Bu dişi olan. Şu da erkek olandı. Bu arada sütçüyü bekliyorum. Sütlerim burada kovalarda.
Şöyle tekrar köyün içinden ufak bir görüntü alayım sizlere. Sabah damlarına da baktık. Sütlerimizi sağdık. Hava bayağı bugün sert, soğuk. Dün yağmur yağıyordu. Bu arada şöyle tekrar. Evet, bu arada korna sesi geldi. İlyas geldi herhalde. Hemen şöyle, evet gelmiş. Hemen yapalım. Bir selam verelim. Bir selam verelim. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaparsın? Ne edersin?
Bugün muayene günü.
Muayene günü, evet. Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bugün muayene günü arkadaşlar. Gidiyoruz Gerede'ye. Evet arkadaşlar, Gerede'ye geldik. Buradan da Karabük yolundan muayene istasyonuna transit. Burada ışıklarda duracağız. Şöyle buradan giderken de göstereceğim. Arkadaşlar 5 dakika bir çarşıya uğradık. Buradan da bir para bozduracak İlyas kardeşimiz. Muayene istasyonunda malum kart geçmediği için para bozdurmamız gerekiyor. Onun için Gerede'ye geldik. Merkeze. Merkezde bozduralım. İlyas'ı da bekleyeyim. Bir ablamız bir şeyler bahsetti İlyas ama ne bahsetti bilmiyorum. Onu da araca binince sorarız. Geliyor evet kendisi de.
Soralım hatta. Ne diyor abla?
Para istiyorum.
Ne parası istiyor?
Yardım parası istiyor.
Ha. Yok deseydin. Biz de mağduruz. Evet arkadaşlar, Kuyumcu Metin'e geldik. Burada bir dolar bozdurma işleri vardı. Onu yaptık. Şimdi çıktık gidiyoruz. Tekrar devam muayene istasyonuna. Şöyle. Abi de meraklı meraklı bakıyor. İlyas gelmedi. Yine bir yere uğradı. Bir şey alacak kesin. Gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar muayene istasyonuna az kaldı. Gerede'ye de uğradık. Şimdi çıktık gidiyoruz. Çok az bir yolumuz kaldı. Malum yollarda radar var. Trafik kontrolü. Devam. Bakalım radar nerede? Bas dayı bas. Şu Opet'i geçince mi neydi? Opet'i geçince böyle alttan bir yol dönüyor. Arkadaşlar Karabük, Samsun, Erzurum yolu üzerindeyiz. Muayene istasyonuna gidiyoruz. Bugün günlerden Cuma. Şöyle. Ah, Bolu sporumuz da gidiyor. Şurada hemen radarı da gördünüz. Şöyle radarımız da mevcut. Bolu Spor. Evet, devam. Bizi çekecek mi sizce? Bizi mi? Hangini? Hangimizi çekiyor? Çekmiyor. Bizi çekmiyor. Selam verdi sadece. <coughs> Bolu Sporlara. Şöyle.
Çok hızlı gitme. Şuradan bir yerden sapacağız biz. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Karabük yolu üzerinde araç muayene istasyonu. Bu levhayı geçmeyin. Yunuslar Köyü'ne levhasıyla birlikte şöyle hemen sağınızda mezarlık var. Şöyle hemen alt geçitten devam ediyoruz. Hemen karşısı zaten muayene istasyonu. Bu alt geçitten geçiyoruz. Hemen şöyle size de girişlerini de göstereyim gelmek isteyenler. Vah. Muayeneye girerken zaten sağdan. Muayeneye girerken zaten arabayı döküyorlar burada. Yollar paldır küldür. Allah Allah. Devam sen ileri. Öbür girişe gideceksin. Tır gelsin. Ha, ileriden gireceğiz.
Şunun arkasından
Ha, buradan da gidebilirsin, evet. Bu kapıdan giriyorsun. Bayrakların olduğu yere çekiyorsun. Kayıtlarını yapıyorsun.
Bir saatimiz var.
Olsun. Bak çay salonu burada. Kaydını açtır da şu çiponun yanına çek. Kaydını açtın, araban orada kalsın. Anons ederlerse oradan alıveririz hemen içeri. Evet, Ulaştırma Bakanlığı'na ait TÜVTÜRK. Şöyle muayene istasyonu. Arkadaşlar, muayene istasyonundayız. Daha zamanımız var. 11.30'da. Şöyle arabamız burada. Buraya muayeneye geldik. Genel muayene. Genel muayene yapacağız. Şöyle. Ama zamanımız olduğu için İlyas arkadaş arabanın kilometresini yazacak. Oradan içeride evraklarını teslim edip sıramız geldiğinde gireceğiz içeri. Evet arkadaşlar, araç muayenemizi yaptırdık. Şükürler olsun, tek seferde geçti. Şöyle hemen gördüğünüz gibi tek seferde muayene istasyonundan şükürler olsun bitti. 2024 işte 10. ayına kadar artık muayenemiz var. Evet, gidiyoruz. Hadi hayırlı olsun, geçmiş olsun. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşimiz bitti. Muayeneyi yaptık. Şöyle levhayı da göstereyim sizlere. Dönüş yolundayız arkadaşlar. Gerede'ye tekrar geri gidiyoruz. Oradan da köye geçeceğiz. Ve günümüz bitecek inşallah.
Evet arkadaşlar. Deminden de izlediğiniz gibi muayene falan derken çarşıya uğradık. Ve lastikçiye geldik. Kışlık malum, kış geliyor. Kış hazırlığı. 4 lastik 5000 küsuratlı bir paraydı. Goodyear marka. Şimdi 4 lastik değişecek arabamızın.
Anlamadım ki. Sağ söyle. Hızlı söyleme.
<coughs> Şöyle.
Ya bu benim şey sağ solu dönüşlerde.
Kaldırdılar.
Oğullama sesi var. Evet.
Tam şöyle U dönüşü yapıyor. Bak kafaları bozuluyor. Bunlar da biraz kronik fiyatlar. Kafaları Aynen, çabuk bozuluyor.
Oğullayarak geliyor.
Seçtiğimiz lastik de Goodyear marka. Hemen şuradakiler. 4 tane bundan takılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda evdeyiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Allah'a emanet.